Hepinize merhaba arkadaşlar. Benimle oynamak istiyorsanız oturum açın. Evet. Bugünkü videomuzda arkadaşlar 2-3 gündür sanırım 2 ya da 1 gündür video gelmedi. Özür dilerim. Neden? Oturumla ilgili arkadaşlar. Oturum falan açtım. Sizin de oturumunuz açıksa benimle beraber oynayabilirsiniz. Nasıl oynayacağınızı birazdan göstereceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şimdi yarınki videoda oturum nasıl açılır onu göstereceğim. Yorumlara yazın arkadaşlar. Oturumunuz da açıksa işte yazın, isminizi yazın arkadaşlar. Minecraft'taki isminiz ne? Ona göre yapacağım ben de. Tabi oturumumuzun açık olması lazım dediğim gibi. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Şurada birçok arkadaşım var. Neyse şuradan çıkalım. Arkadaşlar şimdi ben seninle oynamak istiyorum diyorsunuz benimle. Bu arada oynayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yeter ki oturumumuz açık olsun. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Benim ismim görmüş olduğunuz gibi Azat Craft. Mesela atıyorum sizin isminizi yorumlarda yazıyorsunuz. Ben buraya gelip sizin isminizi yazıyorum. Ekliyorum. Siz de beni ekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra atıyorum ben hardcore oluşturdum arkadaşlar Minecraft'ta. Açtım dünya. Sizi davet ettim. Aramızda duruyorsunuz. Davet ettim sizi. Siz de kabul ettiğinizde gelip benimle beraber oynayabilirsiniz. Şimdi buraya ismimi yazıyorum. Siz geleceksiniz. Benim ismim böyle yazacaksınız arkadaşlar. Şöyle boşluğu şöyle kaldırıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ama arkadaşlar boşluk olmayacak. Tabi yine de çıkıyor burada. Bakın benim hesabım bu arkadaşlar. Azat Craft yazıyor. Şöyle mavi bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Buradan tabi soyunma odası değil de bu benim kendi hesabım olduğum için öyle bir şey gözükmüyor. Ekle butonu var. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi atıyorum. Yorumlarda birisi benim ismim Minecraft'taki ismim bu yazdı. Atıyorum ne yazayım? Şöyle. Ki mesela.
Atıyorum Kenan yazdım. Burada geleceğim. Sizi ekle diyeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra oyunda siz bunun arkadaşsınız gibi bir şey olacak. Sonra ben dünya açtığımda size istek göndereceğim. Ve bu sayede beraber oynayabileceğiz. Şimdi ben sana istek göndermek istiyorum derseniz geliyorsunuz. Şuraya yeni oluştur diyorum. Buraya hayatta kalma. Şöyle kolay, gelişmiş de. Hatta şöyle bir yaratıcı yapmak istiyorum. Çok oyuncunun açık olması lazım arkadaşlar. Burayı ellemeyin. Oluştur diyoruz. Yine Minecraft'ı sildiğim için böyle oldu arkadaşlar. Minecraft'ı silseniz bile oturum açtığınızda tekrardan hesabınız geri dönüyor. Onu da söylemiş olayım. Karakteriniz falan da gitmiyor. Artık benim de gitmeyecek karakterim arkadaşlar. Hep gidiyordu ya. Hep karakter yapmak zorunda kalıyordum. Şimdi diyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın sohbet kısmı. Çıkın buradan. Şöyle çıkıyorum. Onun yanında arkadaşlar sağında 3 çizgi var üst üste. Bakın oraya geliyorsunuz. Oyuna davet et. Buradan benim ismimi seçiyorsunuz. Şöyle atıyorum, seçtim. Buradan davet gönderin diyorsunuz. Tabi böyle bir tane göndermeyin arkadaşlar. Mesela ben atıyorum oyundayım. Çıkacağım. Böyle ne olacak yani, sonra giremeyeceğim. Böyle üst üste gönderin arkadaşlar. Sonra zaten ben rahatsız falan olmam. Hiç merak etmeyin. Sonra ben gireceğim sunucunuza ve sizinle beraber bu şekilde oynayabileceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu kadardı arkadaşlar. Videomu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen gelin. Minecraft'ta arkadaş edinmeye çalışıyorum. Umarım gelirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.